Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle El Kızı dizisinden Ezo'nun evden kaçarken babasının tam da kahve istemesi sahnesiyle karşınızdayım. Herkese iyi ve güzel seyirler. Evet, Ezo her gün sabahları babasına kahvesini kendi getirir ve Ezo sınava kaçtığından babasının haberi olmaz. Kahve isteyene kadar Ezo eve yetişmelidir ve babası yemeğini bitirdikten sonra kahve ister. Ezo ise evde değildir. Çabukça eve dönmeye çalışırken bir öküzle karşılaşır ve öküz onu kovalamaya çalışır. Ve buradan onu Harun kurtarıp eve döndürür. Lakin yolda Harun'la kapışırlar ve Harun'u öküz der Ezo. Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.